Kızlar hadi geç kalıyoruz okula hadi. Bir türlü inmiyorlar ya arkadaş, deliriyorum ya. Şu kapı önü beklemeleri beni yedi bitirdi, hakikaten yedi bitirdi ya. Ben sizi bırakırım okula hadi.
Ben başka bir taşıtla gitsem?
Yavrum bak kızacağım artık ha. Dün geceden beri aynı mevzuyu konuşuyoruz. Çekinme artık Cevriyeciğim ya. Sen de bu evin bir kızı sayılırsın. Bak akşama da bekliyorum ha ona göre.
Cücü, hadi biz de çıkalım. Tamam, biz hazırız.
Nereye ayol?
Anne, Cücü'ye çeyizlik bir şeyler almaya çarşıya gideceğiz.
İkiniz.
Üçümüz.
Güzel. Ben yokum yani. Ben de burada kombiyim değil mi? Böyle oturuyorum burada. Yazıklar olsun. Ben de geliyorum ayol.
Hadi o zaman. Hadi, hadi, hadi. Kalk.
Bu gece hayır halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım hep akıllı ol.
Aga hayırdır, ne yapıyorsun dükkanda? Kimsin sen? Nasıl girdin buraya ya?
Ben bu dükkanın yeni kiracısıyım arkadaşım.
Nasıl yeni kiracısın? Ben buradayım.
İlk kirayı bile ödedim. İşte kontratım. Dükkan sahibi de ucuza verdi.
Dükkan sahibi ucuza mı verdi? Nasıl olur bu ya? Ben bu dükkanın içerisindeyim. Bu kadar da gıcıklık yapmaz yani.
Ben zaten yapmadım Aslan. Dükkanın yeni sahibi böyle bir şey yapmış. Rüstem Bey çok büyük bir paraya dükkanı satın aldı. Artık muhatabın o.
Vay Rüstem Bey, demek oğlun Atakan dersini verememiş senin.
Ne dersin? Ben Rüstem Baldoyum. Oğlumu benden almanın bedelini ödeyeceksiniz.
Oğlunu biz senden niye alalım babacığım? Kendi isteğiyle geldi. Kızı sevdi. Biz ne yapalım yani? Eşek kadar oğlum var. Adam edemedin mi bize söylüyorsun? Hem bu esnafa yaptığın ayıp değil mi? Ekmeğimizden ediyorsun bizi.
Hiç de ayıp değil. Her şey yasal.
Bak Rüstem Efendi sana bir şey söyleyeyim mi? Sen beni daha tanımıyorsun. Bak ben sinirlendiğim zaman çok acayip bir adam olurum bak. Bak seni yasal yollardan döverim bak. Bak bıyıklarını söker ağzına veririm. Ağzından girer yumurtayla beraber geri çıkar. Bak yürü git hadi buradan.
Oğlumu ikna edip geri gönderin, yoksa bunun devamı gelir.
Ne devamı gelecek ya? Daha ne olacak? Söyle bakalım. Elinden geleni ardına koyma.
Hı.
Biz senden korkacak adam değiliz. Anlatabiliyor muyum?
Vay.
Vay tabii. Hayvanlarımı verin, ben depoya taşıyacağım kardeşim hadi.
Son sözün bu mu?
Yok, son sözüm at kafası. Hadi uza kardeşim buradan. Benim canımı sıkma. Bak ben sinir hastasıyım. Hadi kardeşim.
İyi. Siz bilirsiniz.
Ulan düğün öncesi hiç olmadı bu be. Ben Mehveş'e ne diyeceğim?